Arkadaşlar, devam ediyoruz. <coughs> Bu sefer biraz güçlü yıldız, ay, fazla güçlü karakterler oynayacağım. Örneğin Baynada TV, tamam mı? Tommy davet edeceğim. Uzun zamandır oynamadım. Ve Yüce Büyücü'yle de uzun zaman oynamadım. <clears throat> Şimdi acaba karşımıza kimler gelecek? Hayalet o Tamam. Tamam kardeş. Ben bunları hallederim. Hayalet varmış. 4 yıldız hayaleti varmış. Al bakalım. Bu benim için 4 yıldız hayalet değil. 4 yıldız kolaylık olur. Bu benim için teklif be. Hop şunu da ye. <laughs> Anca harca zaten süperini. Anca süperini bossları harca. Aa. Daha sana bir tane yedim ya. Al bakalım. Şunu da al ve evet. Tamam. Negatif. Negatif. İşte bu. En güçlü karakterim. Tozmu hayalet de olabilir. Gel hot bozuntusu. Aa lan. Yemiyor, yemiyor. Görünmezliği bitti. Ay o yedim. Hop al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Abi ben bu topu bir türlü ayakta tutmayı öğrenemedim ben. <laughs> Şimdi ne yapacağım? Vay. Ay, aa görünür oldu. Al bakalım. Abi adam manyak oldu. Evet. Hop hop. Al bakalım. Dişto dişto başlasın. Parti başlasın. Parti başlasın arkadaşlar. Hoppa işte parti. Hoba. Parti vakti. İşte bu toz hayalet hoca.
Elektrikli motosikletimle işini bitirdim. Şimdi karşımda ne var? Ha, kırmızı gardiyan. Hayır. Hoppa. Sen kimi yaptı zannediyorsun kırmızı gardiyan. Bir dakika, ben süperimi yeneyim. Beni öldüremezsin canım. Tamam sen beni öldüremezsin. Gel gel gel. Gel. Aa, al bakalım. Hop. İşte süper. Baba. Ayva yedi. Bir dokunsam ölecek. Dokunsam ölecek. Lan. Abi son anda ya. Ama ben onun işte adamını yendim. Seriyi ben tamamını sayılıyorum.